Fason Radyo.
Kalimera! Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo ve yine size Atina stüdyolarından çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarıyorum. Bugün 18 Aralık 2025 Perşembe. Umarım keyifler yerindedir. Gelin bakalım bizim buralarda dün ve bugün neler olmuş, gazeteler neleri manşet yapmış. Önce iç siyasete bakalım çünkü anlaşılan seçim rüzgarları şimdiden esmeye başlamış. Ta Nea gazetesinin bugünkü manşetine göre hükümet adeta bir bonus yağmuru başlatmış. Seçimler yaklaştıkça cüzdanlar biraz şenleniyor anlaşılan. 25 bin devlet memuruna performanslarına göre bir maaş ikramiye verileceği konuşuluyor. Sadece memurlar da değil, çiftçilere yönelik sübvansiyonlar için de müzakereler sürüyormuş. Bu tür haberleri görünce anlıyoruz ki siyasetin takvimi işlemeye başlamış. Her iki yakada da tanıdık manzaralar değil mi? Siyasetin bu tatlı telaşından biraz daha endişe verici bir habere geçelim. Yine Ta Nea gazetesinde yer alan bir habere göre Atina'da bir özel kolejde yapay zeka semineri sırasında bir bomba tehdidi paniği yaşanmış. Neyse ki işin aslı sonradan anlaşılmış. Polis, tehdit notunu bırakan kişinin psikolojik sorunları olduğunu ve bir bunalım anında böyle bir eylemde bulunduğunu açıklamış. Yani korkulan olmamış ama yine de insanları bir hayli tedirgin etmeye yetmiş. Umarız bu arkadaşımız da en kısa zamanda ihtiyacı olan yardımı alır. Neyse ki gündemde keyifli şeyler de var, özellikle spor severler için. Futbolda yüzler gülüyor. Olimpiakos kendi sahasında Iraklis'i 6-0 gibi ezici bir skorla yenerek ligdeki liderliğini perçinlemiş. Adeta bir şölen havasında geçmiş maç. Taraftarlar mutlu, takım zirvede, daha ne olsun. Ve şimdi gelelim her zaman olduğu gibi komşuda neler konuşuluyor, Yunan basını Türkiye hakkında neler yazmış o bölüme. Gündem yine oldukça yoğun. İlk haberimiz okyanusun ötesinden Amerika'dan geliyor. Ta Nea gazetesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin F-35 programına geri dönüşü konusundaki tavrının değişmediğini yazmış. Sebep yine aynı, Rusya'dan alınan S-400 hava savunma sistemleri. Amerikalı yetkililer bu konunun yasal gerekliliklere dayandığını ve NATO içinde bile bir çözüm bulunamadığını belirtmişler. Yıllardır süren bir mesele bu. İnsan düşünmeden edemiyor. Bütün bu büyük siyasi satranç oyunlarının arkasında ne hesaplar dönüyor? Kim neyi kazanıyor, kim neyi kaybediyor? Dün de bu konuya şöyle bir değinmiştik hatırlarsınız. Kıbrıs meselesi. Greek Reporter'da yer alan bir habere göre Kıbrıs Cumhurbaşkanı Nikos Christodoulidis, NATO üzerinden Türkiye ile ilişkileri geliştirmek için ilginç bir öneri sunmuş. Özetle Türkiye'nin Kıbrıs'ın NATO'nun barış için ortaklık programına katılımını engellememesi karşılığında Avrupa Birliği ile işbirliği önündeki bazı engellerin kaldırılabileceği bir plandan bahsediliyor. Masaya bir zeytin dalı uzatılmış gibi görünüyor. Tabii bu konularda güven oluşturmak zordur ama en azından bir diyalog kapısı aralamak bile önemli bir adım bence.
Ve geldik o meşhur diziye, hani her hafta yeni bölümü çıkan cinsten. Evet, Türk-Libya deniz yetki alanı mutabakatından bahsediyorum. Dün de konuşmuştuk, Libya tarafından açıklamalar gelmişti. Bugün de Naftemporiki gazetesi Libya Parlamento Başkanı'nın bu anlaşmayı geçersiz ve hukuksuz olarak nitelendiren sözlerine geniş yer vermiş. Yunanistan'ın bu konudaki tezlerine Libya'dan destek gelmesi burada dikkatle izleniyor. Ama hepimiz biliyoruz ki bu meselenin özünde sadece sınırlar yok. Doğu Akdeniz'deki o büyük enerji pastası var. Herkes o pastadan bir dilim istiyor. Bütün kavga da bundan çıkıyor zaten. Ama neyse ki siyasetin ve diplomasinin bu gergin koridorlarından çıkıp spor sahalarına indiğimizde yüzler biraz gülüyor. Katimerini gazetesinin haberine göre Panathinaikos basketbol takımı EuroLeague'de çok zorlu bir deplasmandan galibiyetle dönmüş. İstanbul'da Fenerbahçe'yi mağlup etmişler. İşte bu harika bir şey. Bütün bu siyasi çekişmelerin ortasında sporun birleştirici gücünü görmek insana umut veriyor. Sahada kıyısıya rekabet, maç bitince dostluk. Keşke her şey böyle olsa. Evet efendim, Fason Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Gördüğünüz gibi yine her telden çalan bir gündem vardı. Seçim vaatleri, spor zaferleri ve bitmeyen diplomatik gerilimler. Ben sadece gazetelerde yazanları size aktardım biliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.